Peki hocam şimdi şöyle, Abbasiler Büveyhiler'in kuklası olmuş mudur sizce?
Bence bunu söylememizde de bir mahsur yok ve gerçek anlamda oyuncak haline geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü e, Büveyhiler istedikleri halifeyi makamlarından azlediyorlar, istediklerini getiriyorlar. Dolayısıyla böyle bir ortamda zaten halifenin hiçbir yetkisi yok. Daha öncesinde Emirül Ümeralar döneminden bahsetmiştim hatırlıyorsanız. O dönemde en azından o dönemde de halifenin bir yetkisi yoktu. Dedim gibi, dediğim gibi hep böyle bütün yetkilerini o Türk komutana vermişlerdi. Türk komutanların etkili olduğu bir dönemde. Ama en azından halifeye bir saygıları vardı. Büveyhiler döneminde bu saygı da ortadan kalktı. Halifelik makamı ayaklar altına alındı. Düşünsenize, bir Şii Deylemli askeri Abbasi halifesini öldürmek için yanıp tutuşuyor. Bu aslında bir halife için ne kadar aşağılayıcı bir durum. Görevden alınan Müstekfi Billah'ın yerine Mutilillah gelecek. Daha sonrasında Tailillah gelecek. Sonrasında Kadir Billah ve sonrasında da Kaim Biemrillah gelecek. Şimdi biz burada aslında dört tane halife döneminden bahsediyoruz. Büveyhilerin hakim olduğu o dönem içerisinde. Bu dört tane halifenin döneminde ilk iki halife zaten ortada yok denecek kadar az gördüğümüz kadarıyla. Şimdi Mutilillah diyoruz değil mi? Mutilillah'ın kelime anlamı itaat edendir. Düşünsenize, itaat ediyor Büveyhilere. Daha sonrasında Tailillah. Tailillah da aynı şekilde hiçbir etkisinin olmadığını görüyoruz. Ancak son iki Abbasi halifesine baktığımızda onların aslında kendilerine daha rahat hareket etme alanı bulduklarını da görüyoruz. Bunun sebebi de Büveyhilerin Adudüddevle döneminden sonra zayıflamaya başlaması. Yani bu hanedanın aile içi çatışmalarının, aile içi kavgalarının artmış olmasından kaynaklanıyor. Hatta Kadir Billah burada kendi halefini dahi tayin edebiliyor. Öncesinde biliyorsunuz Büveyhi emirleri kendi istedikleri kişileri Abbasi halifesi yapıyorlardı veya onları makamlarından indiriyorlardı. Ancak burada Kadir Billah'ın kendi halefini artık yavaş yavaş tayin etmeye başladığını görüyoruz. Zaten ondan sonra gelen oğlu Kaim Biemrillah zamanında da dediğim gibi Büveyhiler iyice güçten düşünce kendi güçlerini bir nebze olsun gösterebilme şansına sahip oldular. Ama genel tabloya baktığımızda hilafet mekanizması tamamen çöktü. Muizzüddevle aslında devleti kurumlarını idare eden yetkili kişi konumuna geldi. Büveyhi emirleri halifelere günlük maaş bağlıyorlar. Hatta yıllık gelir elde etmeleri için de bazı araziler tahsis ediyorlar. Yani halifenin bazı durumlarda işte bu maaşının kesildiğini, azaldığını, hatta bu gelirini alması için verilen toprakların da elinden alındığını görüyoruz. Yani böyle örnekler de var. Hatta dönemin şairi bununla alakalı Bir beytinde şundan bahseder. Halife öyle bir duruma düşmüş ki neredeyse Büveyhi emirlerinden para dilenecek hale gelmiş. Yani bununla ilgili kaynaklarda yine bilgilere rastlıyoruz. Tabii e, burada sadece maddi değil, her anlamda aslında Abbasi halifelerinin hukuki konumunun sekteye uğradığını ve Büveyhi emirleri tarafından bu konumuna her daim bir müdahalede bulunulduğunu görüyoruz. Örneğin Abbasi halifesi Bağdat'ta hutbe okutuyor ya da işte şöyle söyleyeyim, bir hanedanın kendi meşruiyetini sağlayabilmesi için Abbasi halifesinden onay alması, tasdik alması gerekiyor. Abbasi halifesi de bu kişiye tasdik gönderiyor, işte e, hutbe okutturuyor, para bastırıyor ve o kişinin hükümdarlığını onaylıyor diyebiliriz aslında. Büveyhiler de aslında bunu yaparak yola çıkıyorlar ama bir süre sonra sadece halifeye ait olan bu sembolleri kendi tekellerinde kullanmaya başlıyorlar. Kendi çıkarları için kullanmaya başlıyorlar. Örneğin bir Abbasi halifesi mahalli hanedanın emirine ünvan vermek istediğinde Büveyhi emirleri yine bunu kendi çıkarı için kullanıyor. Onun vereceği ünvanlara kadar karışıyorlar. Ya da işte bir para bastıracak. Mahalli hanedan para bastırırken Abbasi halifesinin orada ünvanına, ismine yer veriyor. Çünkü onu tanıdığını gösteriyor aynı zamanda. Ama Büveyhi emirleri burada da ne yapıyorlar? Bağdat'ta sadece halifeye özgü olan işte hutbenin halife adına okunması örneği mesela Adudüddevle zamanında değişikliğe uğrayarak burada halifenin hukuki konumuna bir müdahalede bulunuyor. Diğer taraftan halifeler adına tayin kararnameleri düzenliyorlar. Yani düşünsenize, halifenin kendi onayı çok da olmasa bile ona sadece yani yazılı bir şey gönderiyorlar ve onun onaylamasını bekliyorlar. Yine Samanilerle Büveyhiler arasında bir mücadele söz konusuyken kendi ailelerinden birini oranın hükümdarı yapabilmek için Abbasi halifesinden ahit alıyorlar, hilat alıyorlar. Dolayısıyla kendi hanedan içinde de devletler arası, hanedanlar arası mücadelelerde de halifenin bu konumundan şiddetle yararlanıyorlar, çoğunlukla yararlanıyorlar. Örneğin halifenin e, normal şartlarda Abbasi halifesinin bir emire işte ziyarette bulunması ya da bir seferden dönüşte karşılaması gibi bir adet yoktu. Ama bu dönemde yeni yeni adetler türedi. Onlardan bir tanesi işte budur. O da Abbasi halifesi normalde bir emirin yakını öldüğü zaman ona taziye için, başsağlığı dilemek için ziyarette bulunabilir. Ama bu aslında mecburi bir durum değildi. Ama Adudüddevle zamanında örneğin bu seferden dönüşte halifenin onu ayakta karşılaması ya da işte Dicle Nehri'nin kenarında karşılaması gibi bir adet ortaya çıkardı ve kaynaklar bununla alakalı şunu söyler. Halife aslında bunu zoraki yapıyor. Yani Büveyhi emiri böyle istiyor diye yapıyor. Dolayısıyla halifenin yetkisine de müdahale edilmiştir. Diğer taraftan örneğin halifenin namaz vakitlerinde kapısının önünde nevbet adında bir davul çalınırdı. Bu namaz vakitlerinde çalınan davul sadece halifeye özgü bir adetti. Büveyhiler geldikten sonra halifenin bu yetkisine de müdahale edecekler ve kendi saraylarının önünde namaz vakitlerinde bu nevbetin çalınmasını isteyecekler. Başlangıçta Muizzüddevle zamanında, hani diyorum ya bunların hepsi birer aşama, yani Muizzüddevle zamanında halifeye özgü olan bir adet olan nevbet, namaz vakitlerinde çalınan nevbetin kendi sarayında da çalınmasını istiyor. Halife başlangıçta buna karşı çıkacak. Çünkü sadece kendine ait bir şey. Neden bir başka emirle bu adeti paylaşmak zorunda kalsın? Ancak daha sonrasında halifeyi ikna ediyorlar. Halife de e, o dönemin halifesi Mutilillah da diyor ki tamam, Büveyhi emirinin sarayı ordugah niteliğinde sayılıyor. Onun sarayı şehirden biraz uzakta, o yüzden bu nevbetin çalınmasının herhangi bir sakıncası yoktur. Ama Adudüddevle dönemine geldiğimizde geleneğin aslında tamamen bozulduğunu görüyoruz. Adudüddevle aynı halife gibi bir konumda kendi sarayının önünde nevbet çalınma adetini devam ettiriyor ve bunu da bir gelenek haline getirecek. Bunun gibi sayısız hilafet sembollerine yapılan müdahaleler söz konusu. İşte biz bu anlamda Abbasi halifelerinin gerçekten bu dönemde sembolik halifeler olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, genel anlamda baktığımızda bu Abbasi halifelerinin dönemleri işte Mutilillah yirmi dokuz yıl hilafet makamında kalıyor. Tailillah on sekiz yıl, Kadir Billah kırk bir yıl. Şimdi neden bu kadar uzun dönemler hiç düşündünüz mü? Çünkü bu istikrar dönemi olarak geçse de aslında bu etkisizliğin istikrarı. Çünkü başlangıçta Abbasi halifelerinin güçlü olduğu dönemlerde bir rekabet vardı. İşte çünkü güçlüler, o hilafet makamının başında biz yer alacağız derlerdi. Dolayısıyla daha kısa sürmüştür onların hilafet süreleri. Ama Büveyhiler dönemi halifelerine baktığımız zaman çok kısa sürelerde hilafet, çok uzun sürelerde hilafet makamlarında kaldıklarını görüyoruz. İstikrar dönemi evet, ama neyin istikrarı? Etkisizliğin istikrarı.
Hocam çok teşekkür ederim bizleri kırmayıp bizlere konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum beni burada ağırladığınız için. İsterseniz Şii İranlı bir hanedandan bahsetmişken kapanışımızı da Farsça yapalım. Hodafız, muvazebe hodetun başın.